Easy Matematik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda MEB TYT 1 değerlendirme sınavının 3. kısmını işleyeceğiz. Burada geometri sorularımız var. Şekilde ABCD dikdörtgeninde EF paralel, KL paralel DC'ymiş. Şunlar demek ki hepsi paralelmiş arkadaşlar. Dikdörtgen olduğu için. AL 7 santim. Şöyle yapalım. Şurası A, şurası B, şurası C olsun. AL'miz nedir arkadaşlar? A artı B. <clears throat> 7'ymiş. FC şurası, o da B artı C. 8 santimmiş. ABFE 32 santimetre kare. Şurası 32. LKCD'nin alanı da 48. LKCD bu da 48 santimetre karemiş. Buna göre AD kaç santimetre karedir diyor. Bizden şu ABC'nin tamamını istiyor arkadaşlar. <clears throat> Şimdi baktığımızda şuraya x dersek A çarpı x'imiz 32, C çarpı x'imiz de arkadaşlar 48'miş. Alt alta toplarsak işimize yarar mı bir bakalım. A artı C bulmuş oluruz. Burada yukarıda ne var? Çıkarma yapsak şu yukarıyı eksiyle çarpsak B'ler gider, C eksi A. 8'den 7 çıktı 1. O zaman şöyle yapalım. Şurayı eksiyle çarpalım. C eksi A'yı biliyoruz. O zaman x parantezinde C eksi A 48'den 32 çıkarsa 16 kalır. C eksi A arkadaşlar 1 olduğuna göre demek ki x'imiz 16'ymış. Şurası 16. O zaman 32 olması için A'nın 2 olması lazım. 48 olması için burası 16 ise C'nin 3 olması lazım. Zaten A artı B 7 olduğu için şurası 5 mi oluyor? Bu şekilde bulmuş oluyoruz. Bizden ne istiyor arkadaşlar? AD'yi istiyor. Yani ABC toplamdan istiyor. 5, 2 daha 7, 3 daha 10 olur. Cevabımız A şıkkı. 31. sorumuzda Doruk'un yürüme yolunun hizasında 30,5 metre ve 75,5 metre yüksekliğinde aralarında 600 metre mesafe olan iki bina durmaktadır. Doruk 30,5 metre yüksekliğindeki binadan 1200 metre uzaklıktayken arkadaki 70,5 75,5 metre yüksekliğindeki binanın sadece üstten 30,5 şurası arkadaşlar metrelik kısmını görebilmektedir. Doruk yol boyunca aynı hizada 600 metre yürüdükten sonra aynı şekilde binalara baktığında arkadaki binanın kaç metrelik kısmını görebilir? Şöyle yapalım. Şimdi Doruk'un boyu x olursa arkadaşlar burası 30,5 ise şurası 30,5 eksi x olur. Şimdi şurası 30,5, şurası 75,5. Şu kısım ne olur arkadaşlar? 45 olur. X çıkarırsak şurası da 45 eksi x olur. Burada benzerlik kullanalım. 1200 bölü 1800.
Eşittir 30,5 eksi x bölü 45 eksi x. Şu her iki tarafı arkadaşlar 600'e bölersek, biraz daha koyulaştıralım. Bakın 600'e bölersek 2 olur. 600'e bölersek 3. İçler dışlar yaparsak 90 eksi 2x eşittir. 30'da 3'ü çarparsak 90, 1,5 daha 91,5 eksi 3x. Bunu buraya atarsak x kalır. Bunu buraya atarsak 1,5. Doruk'un boyu 1,5 metreymiş arkadaşlar. Şimdi o zaman 1,5, 30,5'tan 1,5 çıkarırsak şurası 29 olur. Şimdi bizden ne istiyordu? Doruk yol boyunca aynı hizada 600 metre. 600 metre yürürsek arkadaşlar bu sefer şu kısım ne olacak? 600 metre olacak. Şimdi Doruk'u yürüttüğümüzü düşünelim. Şurada bir yerde olsun. Buradan şöyle bir bakış açısı olacak. Yine şuradaki kısma bakalım. Şuradan 1,5 çıkarırsak bakın şu kısım tamamen 75,5'tan 1,5 çıkarırsak arkadaşlar 74 olur. Şimdi Doruk'un yeni göreceği yer şuraya x dersek o zaman şu kısım arkadaşlar 74 eksi x olacak. Yani şöyle bir durumumuz olacak. Şöyle düşünürsek bir de şöyle alırsak şurası 29, şurası 74 eksi x, şurası 600, burası 600. Şimdi o zaman yine benzerlik yaparsak 600 bölü 1200, 600 bölü 1200, 29 bölü 74 eksi x. Bunları sadeleştirirsek 1 bölü 2 olur. İçler dışlar 74 eksi x eşittir 2 tane 59, pardon 29 58 olur. Bunu buraya bunu buraya atarsak x eşittir 74'ten 58 çıkarsa 16 olur. X dediğimizde arkadaşlar Doruk'un görüş mesafesindeki yeri olacak. Demek ki cevabımız C şıkkıymış.
32. sorumuzda arkadaşlar yukarıdaki geometri tahtasında bir lastik A ve B noktalarındaki çivilere takılmıştır. Şurada gördüğümüz gibi. Aynı lastik A, B noktalarındaki çiviler ile birlikte K, L, M, N, O noktalarından çivilerin hangilerinden geçirilir ise geometri tahtası üzerinde lastik ile ikizkenar üçgen oluşturulmuş olur. Şimdi arkadaşlar şöyle aldığımızda bakın şurası 3 birim, şurası 4 birim, 3, 4, 5 üçgeni. Şimdi bakarsak şöyle 3 birim götürürsek bakın N'den şöyle alırsak yine 3, 4, 5 üçgen olacak. O zaman şu lastiği buraya çekersek ikizkenar üçgen olmuş olacak. Dolayısıyla N'yi alırsak bu şekilde istediğimize ulaşmış oluruz. Cevabımız D şıkkı. 33. sorumuzda şekilde AB dik BD, ED dik BD, AC dik CE ve AK dik AL'dir diyor arkadaşlar. Bunları vermiş. Telden yapılan AKL, evet, üçgeni bir konumdayken ok yönünde şekildeki gibi döndürülerek sırasıyla AC ve CE üzerinde yol alarak iki konumuna getiriliyor. Buradan arkadaşlar buraya geleceğiz. AC 10. Şurası 10 birimmiş. Şöyle. Santim. AK 4. AK'mız şurada bakın burası 4'müş. AL 3 birim tamam. 3 4 5 üçgeni. Burada 5 birim. Olduğuna göre CE en az kaç santimdir diyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bunu çevirdiğimizde şurası 5, burası 4, burası da bakalım şöyle. Şurası 3, şurası 4 olacak. 3 4 5 üçgen olduğu için. Sonra bunu bir daha çevirdiğimizde arkadaşlar normalde şura buraya gelebilir. C'ye gelebilir ama 4. Şimdi burası 10 santim olduğuna göre 3, 5 daha 8 demek ki şurası bakın 2 santim olacak. O zaman şöyle üçgenimiz şurada kalacak arkadaşlar. Şöyle bir dik üçgen olacak. Burası 4 birim. Şu 4 buraya gelecek. Şurası 3 birim. Şurası da 5 olacak. Şimdi bakın dikkat ederseniz burada bir dik üçgen oluştu. Şöyle koyulaştırıp renk değiştirirsek. Bakın. Şurada arkadaşlar bir dik üçgen oluştu. Şimdi burada aldığımız kenarda bakın. 90 derece 2 var 4 var arkadaşlar. 90'ın karşısı 4 olduğuna göre burası 2 olduğu için şu açımız 30 derece, şu açımız da 60 derece olacak.
Dolayısıyla 30'un karşısı yarısı olacak. 60'ın karşısı da arkadaşlar 30'un karşısının kök 3 katı. Şurası 2 kök 3 olacak. Devam ediyoruz. Bunu böyle yuvarladığımızda şuradan bir 3 birim gelecek. Bakın şöyle bir üçgenimiz oluşmuş olacak. Şurası 5, şurası 4. Sonra şöyle çevirdiğimizde arkadaşlar şurası 5 olan şöyle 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 dik üçgenimiz. Şurası 4, şurası 3 olacak. Nihayetinde şu 4 buraya gelecek. Bu 90 da şuraya gelmiş olacak. Bakın 90'ın karşısı 5. 3 de burada olacak. Yani ne olacak arkadaşlar? 4, 5 daha 9, 3 daha 12. Artı bir de 2 kök 3'ümüz de burada var. 12 artı <clears throat> 2 kök 3 de bizim CE uzunluğumuz olmuş olacak. Cevabımız E şıkkı. 34. sorumuza geldiğimizde arkadaşlar yarıçapı 4 santim olan şekil 1'deki daire 6 eşit dilime ayrılarak A, B, C, D, E, F noktaları doğrusal olarak biçimde şekil 2'deki gibi birleştiriliyor. Şöyle bir birleşme olmuş. Buna göre şekil 2'deki boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Arkadaşlar burası, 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 burası ve burası. Her biri bakın merkezi açıları 60'ar derece olan daire dilimleridir. Yani şuradaki dairenin buradaki alanları topladığımızda alanını elde etmiş oluruz. Dairenin alanı nedir? Pi çarpı r kare. 16 pi. Buradaki kısımlar. Şu daire dilimlerinin toplamları. Bunları bulduk. Şimdi gelelim üçgenlere. Arkadaşlar burası 60 derece bakın. Yarıçaplarımız 4 olan değil mi? Bu şekilde aldığımız. Burası da 4 birim olacak. Bu şekilde 4 4 4 bu gidecek. Şimdi ne diyor? Bir de bu üçgenlerin alanı bulacağız. Dikkat ederseniz bunlar da eşkenar üçgenler olacak. Eşit daire dilimleri olduğu için şöyle aldığımızda bakın şuralar 60'ar derece olduğunda normal şekilde şu kısımlar 60 60 olacak. Dolayısıyla mecburen burada 60 olacak. Şu kenarlarda 4'er birim olmuş oluyor. Eşkenar bir üçgen alanı nedir arkadaşlar? A kare kök 3 bölü 4. Şunları götürsek 4 kök 3. Bir tanesi bunun 4 kök 3. Kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 4 kök 3 olacak. O da 20 kök 3 olmuş oluyor. 16 pi de dairelerin alanıydı. Daire parçalarını birleştirdiğimizde dairemizin alanıydı. Demek ki bütün alan 20 kök 3 artı 16 pi olacakmış. Cevabımız A şıkkı.
35. sorumuzda arkadaşlar, yukarıdaki kenar uzunlukları santimetre cinsinden ardışık tam sayılı olan 5 tane kare verilmiştir. Bu kareler yan yana getirilerek aşağıdaki şekil elde ediliyor. Buna göre elde edilen şeklin çevresi kaç santimetredir diyor. Şimdi bunun bir kenarını x dersek bunun x artı 1, x artı 2, x artı 3, x artı 4 olacakmış. Şimdi yerlerine yazalım arkadaşlar. Şu x artı 3'müş. Şurası x artı 2. Şurası yine x artı 3. Şurası x artı 4. Şurası bakın x. Şimdi şurayla şuranın bakın toplamı şuna eşit olduğu için arkadaşlar şurası x artı 3 olduğundan şununla şunun toplamı x artı 4 eşitmiş. O zaman 2x artı 3 eşittir x artı 4 ise bunu buraya bunu buraya atarsak x eşittir 1 olur. X 1 olursa bakın burası 2x artı 5'ten dolayı 7 birim uzunlukta olur. 7 santimetreymiş. Burası da 2x artı 7. X'e 1 verdiğimizde arkadaşlar burası da 9 santim olur. Bakın şeklin çevresi dediği için arkadaşlar şuradan şu şuraya geldiğini düşünün. Şunu da şuraya geldiğini düşünün. Tam bir dikdörtgen. 7, 9 daha 16. 16 da burası. Çevremiz 32 santimetre olacak. Cevabımız C şıkkı. 36. soruda yukarıdaki koordinat düzleminde birer köşesi y eşittir x doğrusu üzerine ve birer kenarlı x ekseni üzerinde olan 5 tane kare verilmiştir. Çizilen karelerden en büyüğün alanı 256 santimetre karedir. 256 arkadaşlar bildiğiniz üzere 16'nın karesi. O zaman kenarlar 16 16'ymış. Bu y eşittir x doğrusu olduğu için arkadaşlar şuralar 45'er derece olur. Bakın ikizkenar dik üçgen. Şimdi ne istiyor bizden? Olduğuna göre diyor gösterilen y eşittir x doğrusu ile bu kareler ve x ekseni arasında kalan boyalı bölgelerin alanları toplamı kaç santimetre karedir? Şu boyalı bölgeler istiyor arkadaşlar. Şimdi şuraya x dersek burası 16 eksi x olur. Burası da x. Demek ki 16 eksi x x'e eşitmiş. Bunu buraya atarsak 16 eşittir 2x, x eşittir 8. Ha, yarı yarıya gidecek o zaman. Burası 8. O zaman burası 4, burası 2, burası da 1. Şimdi o zaman en küçük üçgenden başlayalım. Buralar 1 1 olacağına göre bunun alanı nedir? 1 çarpı 1 bölü 2. 1 bölü 2. Aynı şekilde şu üçgende o da 1 bölü 2 olacak.
Şurası 2'ye kaça kaçtı orası aldığımız değerlerde? 2, 2. O zaman 2 çarpı 2 bölü 2'den 2 birim kare olur. Sonrasında şurası 2 birim kare. Şurası kaçtı buranın? 4 birimdi. 4 çarpı 4 bölü 2'den 16 bölü 2 8. Burası da 8'miş. Burada 8'e 8 olduğu için arkadaşlar 64 bölü 2'den 32'ymiş. 32. 8 daha 40. 42. 1 1 1 bölü 2 1 bölü 2 1 43 oluyormuş. Cevabımız D şıkkı. 37. sorumuzda bir kenarı 6 santim olan ABC eşkenar üçgeni çiziniz diyor. Çizelim. Şöyle A, B, C, 6, 6, 6. Bu üçgenin AC kenarını çap kabul edecek şekilde bir çember çiziniz. Çizelim. Şurası çapımız olacak arkadaşlar. Şöyle kaba taslak bir çemberimiz olacak. Çizdiğiniz çember ile bu üçgenin kesiştiği noktaları K ve L olarak işaretleyiniz. Şuralar K, L olsun. Yukarıdaki işlem basamakları doğru olarak yapılırsa elde edilecek K ve L noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetre olur diyor. Arkadaşlar bu eşkenar üçgen olduğu için şunu birleştirdiğimizde şöyle şununla şu paralel olur. Şimdi şöyle alalım. Şurası R'si bakın bura 6 ise 3'e 3. Merkezden şu şekilde çektiğimizde bunlar da R olduğu için burada 3, burada 3 olur. Bakın o zaman burada 3 olacak. Bu eşkenar bir üçgen. Burası da eşkenar bir üçgen. 60, 60, 60. O zaman burada 60. Dolayısıyla şunlar da 60 olacak. Yani 3, 3 o zaman şu KL uzunluğu da 3 birim olmuş olacak. O da eşkenar üçgen. Cevabımız D şıkkı. 38. soruya geldiğimizde arkadaşlar bir kenarı 6 santim olan düzgün altıgen. 6, 6, 6, 6, 6, 6. Kesik çizgilerle gösterilen köşegenler boyunca kesilerek aralarında hiç boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırılıyor diyor. Şöyle alalım.
Şimdi arkadaşlar burası 6, burası 6 ise şurası 6 kök 3 olur. Şunlar 6 6'dan dolayı şuralar 6 kök 3. Dolayısıyla bakın şu uzunluğumuz 6 kök 3 olmuş olacak. Şurası 6 kök 3, burası 6 kök 3. Şurası 6 kök 3. Şimdi bizden ne diyor? Elde edilen şekilde A ve B noktaları arasındaki uzaklık kaç santimetredir diyor. Şurayı istiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle dikme indirirsek şu uzunluk 6 kök 3. Şura 90. Arkadaşlar şurası bakın bu eşkenar bir altıgenimiz olduğu için, düzgün altıgen olduğu için arkadaşlar şuralar 120'şer derece olacak. Bakın oradan dolayı 6 kök 3 geliyor. Burası 120 ise şurası 60 derece olur. Burası 30 derece olur. 30 60 90 üçgeni. Burası da yine aynı şekilde. Şimdi bakalım. Bir kenarı 6 idi. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3'tür. 60'ın karşısı 3 kök 3. Aynı şekilde burada 3 kök 3. AB uzunluğumuz o zaman 3, 9, 12 kök 3 oluyormuş. Cevabımız C şıkkı. 39. soruda aşağıda 7 tane özdeş daire verilmiştir. Kaan bu daireleri üçerli ve dörderli gruplara ayırarak birbirine teğet olacak şekilde aşağıdaki gibi yapıştırmıştır. Tamam. Şekil 1, şekil 2. Daha sonra her iki şeklin etrafını birer tur dönecek şekilde ayrı ayrı gergin bir iple sarmıştır. Şekil 1'i saran ipin uzunluğu burası 18 artı 6 pi santim olduğuna göre şekil 2 saran ipin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir merkezler yaparsak şöyle bağladığımızda bakın. Şöyle merkezden dikmeler çektiğimizde şöyle teğet olacak şekilde. Bakın çemberlerin yarıçapına R diyelim arkadaşlar. R R'den dolayı 2R, 2R, 2R olur. Şu daire dilimlerini birleştirdiğimizde arkadaşlar üçünün birleşimi bir daire eder. O zaman ne olur? 2 pi r onların çevresi. Artı 2R, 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 6R de burası. Bu eşittir. Neymiş? 18 artı 6 pi'miş. Buradan R'nin ne olduğunu tahmin edebiliriz. İsterseniz 2R parantezini alırsak bakın pi artı 3. Sağ tarafı da 6 parantezini alırsak o da 3 artı pi olur. 3 artı pi'leri sadeleştirirsek 2 ile de sadeleştirirsek R'miz 3'müş. Bunu bulduk.
Şimdi bizden ne istiyor? Şekil 2'yi saran ipin uzunluğu istiyor arkadaşlar. Yine aynı şey muameleyi buna yapalım. 4 tane var bu sefer. Bakın şuralar 2R olacak. 2R, 2R ve 2R. Yine arkadaşlar bakın 4 tane çeyrek daire dilimimiz var. Bunları da birleştirirsek bir daire eder. 2 pi r oradan gelecek. 2R, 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 2R. 8R de buradan gelecek. R'miz arkadaşlar 3'tü. O zaman burası 6 pi artı 24 santimetre olur. Cevabımız Edirne oluyormuş. 40. soruda arkadaşlar Bülent yarıçapı 6 birim olan şekilde verilen kartonu 3 eşit daire dilimine bölmüş. Demek ki açılarımız 120'şer derece. Daha sonra bu daire dilimlerinin uçlarını birleştirerek aşağıdaki 3 tane tabanı olmayan koni şeklinde şapka yapmıştır. Taban yarıçapı R ve yüksekliği H olan bir dik koninin hacmi burada formülümüz vermiş. Pi R kare H bölü 3 ile hesaplanır. Buna göre Bülent'in yaptığı koni şeklindeki şapkalardan her birinin hacmi kaç birim küp olur diyor. Şimdi arkadaşlar burada formülümüz buradaki 6 bölü R eşittir 360 derece bölü 120. 120 ile 360'ı sadeleştirirsek 3, 3 ile 6'yı sadeleştirirsek 2. R'miz 2 olacak. Yani oluşturduğumuz konilerden bir tanesinin yarıçapı 2. Ana doğrumuz arkadaşlar 6'ymış. Buradan dikme indirirsek yüksekliği h diyelim. Pisagor'dan h'ın karesi artı 2'nin karesi eşittir 6'nın karesi. 36'dan 4 çıkarsa h kare eşittir 32. Buradan h eşittir kök 32'den 4 kök 2 olur. Evet, bunlardan bir tanesinin hacmi diyor. V eşittir pi çarpı r kare. R'miz 2 çarpı h 4 kök 2 bölü 3. 4 kök 4 16 kök 2 bölü 16 kök 2 pi bölü 3 olacak. Cevabımız A şıkkı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Easy Matematik'ten hepinize derslerinizde başarılar diliyorum.